Maça biraz durağan başladık. İlk maça göre elimizdekini korumak içgüdüsüyle psikolojik olarak zor olacağını söylemiştim. Ama sonrasında planlara sadık kalarak golü bulduk. İkinci yarıda topa sahip olarak geçirdik. Maçın genelinde savunma bloğundan, oyuncularımın enerjisinden çok mutluyum. Vücut dillerinden, davranışlarından zorlu bir periyota gireceğiz. Herkese ihtiyacım var. Enerjileri çok iyiydi. O yüzden tabii ki gelişmemiz lazım. Her gün bunun için uğraşacağız. Ama turu geçtikten sonra da gerçek bir tebriği hak ettiler. Hepsini gönülden kucaklıyorum ve tebrik ediyorum. Beşiktaş'ta da bundan sonraki yolunda başarılar diliyorum. Umarım konferans liginde karşılaşmayız. Türkiye'nin kazanmaya ihtiyacı var her yerde. Umarım konferans liginde çok başarılı olurlar. Aynı Başakşehir gibi umarım şampiyonluğa kadar giderler. Çünkü öyle büyük bir potansiyelleri var. Küçümsemek aksine başarılı olmak lazım diye düşünüyorum ülkem için. Yani yeni kurulmuş bir takım için zafiyet söyleyemem. Beşiktaş çok iyi bir takım. Ama bazı maçları oynamak kolay değil. O yüzden Solskjaer'e ve Beşiktaş'ın kültürüne, oyun kültürüne saygı duyuyorum. Futbolda bir şeyleri değiştirmek için sabır ve zamana ihtiyacı var. Yeni takım, yeni oyuncular var içlerinde. Giden gelen oyuncular. Biz Beşiktaş'a karşı çok dikkatli ve özenle hazırlandık. O yüzden söyleyebileceklerim bunlar. Takımın içinde olmadığım için bunları söyleyemem. Haddime de değil. Ama Beşiktaş çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir oyuncu grubuna sahip.